Saygıdeğer misafirlerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, Uzmanlar Platform'un altıncı geleneksel müşteri buluşmasına hoş geldiniz. Uzmanlar Platform Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Yusuf Tursun alkışlarınızla kürsüye geliyor.
Türkiye'nin her yerinden, Kars'tan, Edirne'den, Trabzon'dan, Çorum'dan, Sivas'tan, Tokat'tan gelen bütün dostlara, unuttuğum bütün dostlar hoş geldiniz, sağ olun, var olun. Burada gördüğünüz gibi biz on metreden elli üç metreye kadar makine yapıyoruz. kırk iki metre kırmalı makine ve altmış metre makineye son aşamaya geldik. Piyasaya çıkaracağız. iki bine yakın Türkiye'de platformumuz var. iki bin altı yılından beri hala makinelerimiz çalışıyor. E N iki yüz seksen standardına göre makineler yapıyoruz. Avrupa standartlarına göre makine yapıyoruz. Biz işimizi gerçekten iyi yapmaya çalışıyoruz. Doğru insanlarla çalışmaya çalışıyoruz. İşini ehline veriyoruz. Eksiğimiz, hatalarımız olduysa affola. İnşallah herkes memnun olur. Türkiye'nin her yerine gelen bütün dostlarımıza hoş geldiniz, sefa geldiniz. Ayaklarına sağlık.